Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, umarım sizler için her gün yepyeni özenle hazırladığım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar, ekranlarının sevilen iki yüzü olan Fahriye Evcen ile Neslihan Atagül'ün yepyeni bir videosunu hazırladım. İşte Neslihan ile Fahriye fanları videoma daha dikkatli baksın. Arkadaşlar, sizlere bir sorum olacak. Siz hangi güzel oyuncuyu tercih ederdiniz? Ekranların hangisi daha çok güzel yüzü? Ekranlarda hangisini görmeyi özlediniz? Fahriye Evcen'i mi, Neslihan Atagül'ü mü? Sizler için hangisi daha başarılı? Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın, takipte kalın.